Evet, benim şarkı.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, ömürün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, ömürün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese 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 kutlu olsun.
Evet.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Görüyorum şu an.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere em, başlıktan da biliyorsunuzdur. Sizin için yirmi üç Nisan videosu çekiyoruz Mustafa ile beraber. Nasılsın Mustafa?
İyiyim.
Evet. Bu arada arkadaşlar Berat'ta da P U B G Mobile ya da Brawl Stars videoları çekmemi istiyorsanız da bol bol like atın, sizin için onu da çekeceğim. Bir dakika bir, bir şey gelmiş, onu da ben, ben alayım. on altı T L mi ya? Bu kadarcık mı? Bunun mu? on altı T L veriyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yirmi üç Nisan videosu çekeceğiz ve şu anda hemen dedik başlayalım videomuza. Bu arada hepinizin yirmi üç Nisan'ını kutlarım. Hadi hemen başlayalım. Abi şunu bir geç ya. Şunu al kardeşim ya.
Ne?
Hesaplaşmayı al ya. Öbürünü de at. <laughs> Ee.
Atayım mı?
Tabii bana bir arkadaşlık isteği atayım. Ş-, şil atabilirsin.
Atıyorum bak.
At. Beraber hesaplaşma oynayalım. Hesaplaşmaya gel.
Hazır.
Ya hadi. Ben hazırım. Evet, evet arkadaşlar. Şu anda yirmi üç Nisan videosu çekiyorum sizler için. Bugün üç tane video atacağım. İlk önce bir tane daha video atayım. Sonra yirmi üç Nisan şeyini açacağım. yirmi üç Nisan videoları atacağım. İlk önce Brawl Stars yirmi üç Nisan videosu. Sonra ise P U B G Mobile şey atacağım. Onu da Berat da atarım. Tabii onunla buluşabilirsem Berat da atacağım. Ya da kendim çekeceğim atarım. Yani bugün sizler için üç tane video atacağım. Ve hemencik başlayalım kanka. Gel hadi.
Benim bu karakter çok yavaş.
Niye yavaş? Gel, burada iki tane var, onları biz bir yiyek. Of, ikisinden de aldım. Ben bu karakterin şeyini seviyorum. Oynayışını seviyorum.
Oo, burada adam var.
Hadi senin adam.
Gitme oraya gitme.
Benim canım full, alırım ben onları. Şundan bir değdirirsem Allahümme salli ben kaçar abi.
Adam geliyor adam.
Şöyle bir fırlat. Bir tane hakkım var benim biliyorsun. Değil mi? Sonuçta bu oyuncu vardır yani sende de.
Adama nasıl troll yaptım?
<laughs> Değil mi?
Gidermiş gibi yaptım, yanına gittim.
Adam yok. Ben şuradan bir çıkacağım, adama doğru ilerleyeceğim bağlım. Şurada olmuş. Ben tamamdır, orada da çıktı zaten. Hep de bu saldırıyor ya bana. Sinir oldum adamlara.
Niko Niko Niko. O adamlar beni sıkıştırdı.
Ben ölmek üzereyim. Kaçıyorum.
Ben de öldüm.
Kanka benim ölmemem lazım.
Adama troll yap.
Öldürdüm. Şu anda seni bekliyorum.
Arkadan yolda geldi bana.
Geldin mi?
Aa, son ikiye kaldı.
Son iki ne? Geldin mi?
Lan adam çekti beni.
Ha, gelmişsin, tamamdır. Niye ölüyorsun ya? Adamlar bak şimdi de bana geliyorlar. Ben seni yaşıyorsun diye bir şey atayım dedim. Ölürsem şey olmasın diye. Neyse ilk maçımızdan pek de güzel bir şey alamadık. Neyse. Bu arada tekrar o maaş tabii videonun başında almışsınızdır. O maaşı görmüşsünüzdür. Hadi. Ben savaşçı değiştireceğim. Hangi savaşçıyı alayım? Ya bu savaşçı deme o savaşçı. Hadi hadi gel, gel bununla oynayalım. Hadi bakayım, ben hazırım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Yani Mustafa için de bol bol like'lar bekliyorum sizden Mustafa için. Mustafa like istiyor musun? Mustafa. Falan koptu yine adamla. İstiyor musun? Ben hala kar, karla ilgili şeyler yapıyorum hala onunla ilgili. Hop adamı aldık. Almadım mı? Aman bir canla kaybetti adam. Ay Spike var ya. Bozar şimdi bizim sinirimizi.
Adam var, saldırıyorum. Tamamdır, aldık. Sen de Jessie var. Bende niye Jessie yok ya? Ben bir türlü çıkartamadım. Bu arada artık kutu açılımı videosunu da yarın sizler için atacağım. O, artık kutu açılımı videosunu da yapmaya karar verdim. Sizler için atacağım artık o videoyu. Ama yarın çekeceğim o videoyu da. Yani yirmi dört Nisan çekeceğim. Bugün yirmi üç Nisan. Yarın da yirmi dört Nisan olacağı için. Kanka Mustafa bağlantı koptu ya. Çocukla. Neyse birazdan alırız zaten. Adam şunu bir kaçıyor. Ha geldin, tamamdır. Bağlantıyı şuradan bir hallettim. Sen de kimsin Leo?
İnternet, İnternet gitti.
Leon'a bak sen, Leon'a. Leon'a bak sen, Leo. Kanka ne yapıyorsun bağlısın orada?
Öldük mü?
Öldük öldük. Sen orada ne yapıyorsun onu merak ettim.
İnternet gitti.
İnternetim mi bitti? <laughs> Gitmiştir internet. Ben Berat'la bir konuşacağım.
Seni alsana.
Onunla da bir tane bir P U B G videosu çekmeye çalışacağım yani. Şimdi sana ben bir tane de bir savaşçı önereyim ya. Senin de güzel bir savaşçın olsun. Ya bir Leon çıkarsana ya. Leon
Hı.
çıkartabilirsen tabii.
Ne çok zor.
Piper al ya. Piper'ın seviyesi bayağı iyiymiş. Ben de şey, şey alayım, sen demişsin zaten. Pem'i alayım ben de. Birinci seviye ama neyse. Hadi gel oynayalım. Bu arkadaşlar siz de oynamamı istiyorsanız klanıma gelip kanalıma, aslında kanalıma abone olmadan da sizle oynayabilirim. Sadece şey yapmanız lazım. Hem klanıma gelmeniz lazım bu Brawl Stars'ta. Öylece sizinle beraber de oynayabilirim. Çünkü sizi bulmamda da tabii siz bana istediğiniz her zaman yollayabilirsiniz. Benim için bir sıkıntı yok. Ben oyunda ol, ben müsait olduğum zaman her zaman isteklerinizi kabul edeceğimdir. Şu anda Frank'in içinden geçiyorum. Hemen. Bayağı iyi vurdum. Ama abi şeye vurdum ya hep. Şimdi öleceksin ama. Şimdi öleceksin ama. Şimdi öleceksin ama. Oo. O şişe benim olamayacak. Çünkü öldüm. <laughs> Ya şu Frank ölecek, hemen ona vur da ver.
Frank oluyor. Ulti almışım Frank'in.
Uçuversene ya bir üstüne. Artık uçamazsın. Canı doldu. Heh, geldim ben de.
Burada bir tane sekiz bit var.
Gel şuraya biz bir şey kuralım. Karargah. Hadi. Ben de buradan bir çıkartmaya çalışıyorum ama pek de bir başarılı olduğumu söyleyemem.
Tamamdır.
Orada bir tane daha var.
Sen kimsin de bizi öldürüyorsun ya? Değil mi?
Adamı görüyor. <laughs>
<laughs> Gel bizim karargaha bir... Gel hadi benim yanıma gel. Burada iyiyiz.
O adam sıkıyor bana.
Buraya gelsin ölmeyecektim biliyor musun?
Adam on üçlükmüş ya.
Adım evet on üçlük. Evet. Gene iki, bu sefer de ikinci olduk. Öbüründe kaçıncı olmuştuk? Onda da mı ikinci olmuştuk?
Evet, sonra bir üçüncü olmuş.
Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Bir tane kutu açacağım videoda. Yani artık bir şey açasım geldi <laughs> yani. Yani uzun zamandır açmıyorum. Kupa için.
Ne geldi?
Bir şey gelmedi. Zaten on bir tane şeyim var.
Kutu.
Beleş kutum var. Bir tane de büyük kutum var.
Benim bir tane beleş var.
Kimler varmış ya bende? Sonuçta tabii sen şey yapmayınca. <laughs> YouTuber olmayınca. Ama istersen olabilirsin. Beraber çekebiliriz yani. Hem artık. Ay gel bir oynayak. Bir de oynayalım. Yani yirmi üç Nisan videosu. Bu video. Güzel olmasını sağlamalıyız, tamam mı? Bak.
Yani
Güzel olsun. Kötü olursa beğeni alalım, tamam mı? Bakın sizin için yirmi üç Nisan videosu da çekiyoruz. Zaten sizin için ben her şeyi yaparım da. Tabii sizin istemeniz yeter. Hangi video çekmek istiyorsanız onu çekebilirim. Sizin isteğinize bağlı her şey.
o öyle güzel.
Hem de şeyim bitti, cephanem bitti. Hoppa, dur ben şuradaki şeyi alayım da bir köşede adamları ben bir de dalarım işte o zaman. Bak şimdi nasıl adamları alacağım, bak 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 bak. Bir tane adam alamazsam artık yani ne bu güçle. Bana da artık ne, ne, ne demesinler. Aldım. Tamamdır, iyiyim. Al şunu hemen al.
Parayı vur.
Şuraya bir karargah kuralım. Canımız azaldı bayağı bizim de yani. Şuna bir vuralım. Şu karargah bir gitsin onlarınki. Em, benim güzelim şeyime saldırmanın büyük bir suç olduğunu bilmiyor musunuz?
Öldürsene onu, canı çok az.
Gitme.
Ben hemen kaçıyorum yani artık. Senin de bayağı varmış herhalde, bilmiyorum. Kanka benim karargahım öldü. Tabii seninki de ölmesin.
Öldü.
Karargah kuruyorum. Kurdum.
Yardıma gelsene bana.
Sen neredesin? Şuradakini bir alalım.
Özel güç alıyorum ben.
Şuradakini alacağım ben. İlk taraftan da saldırdığımız iyi oluyor. Adamlara güzel bir hasar verdik. Ama benim ölme ihtimalim daha da arttı ve son darbeyi de ben yapıp adamların işlerini birinci olarak bitiriyoruz. <laughs> Yani bitirmiş olduk. Gene bitirdik.
yedi bin beş yüz kırk var.
Gene savaştık. Gene yaptık. Yani güzelce bir, bir vakitimizi de geçirdik. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ben de bir tane bir kıyafetim olan bir tane bir karakterim aldım ha. Şu karakterimin kıyafeti var. Evet arkadaşlar, bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Pardon. <laughs> Mavi sandım onda. Bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yani kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Yani yirmi üç Nisan videosu Brawl Stars'ı çektiğim için çok mutluyum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bak like atmazsanız Tara size küser. Tamam mı? Bakın like atma yüzden. Hadi like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Küsmemesi için yapın.